Hepinize merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da orada bir bildirim zil sesi çıkacak kızlar. Hemen yine sağ alt tarafta ona da tıkladığınız zaman videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var ve buna uygun çok güzel bir iğne oyasından tığ oyasına birazcık zahmet isteyen ama yapılmayacak, yapılamayacak bir model değil. Çok güzel gösterişli bir model çıkardım hanımlar. Şöyle hemen bir tane motif çıkardım ben sizler için. Ekranımız birazcık bulanık sanırım. Evet, şu şekilde bir tane motif çıkardım hanımlar. Şöyle daha net gözüktü. İkincisini de sizlerle birlikte yeşille devam edeceğiz. Güzel oldu. Farklı bir tığ oyası modeli oldu. Dediğim gibi birazcık zahmet istiyor ama yapılmayacak, yapılamayacak bir model değil. Yeşil kullansam karanlık mı olur? Yeşil diye tasarladım ben ikinciyi ama inşallah e, güzel bir e, net bir video olur. Yani amacım o zaten benim. Hani görüntünün daha net olması. Elimden geldiği kadar da sizlere güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hemen yeşilimi alıyorum. İki zincir çekerek yazmamızın kenarını kıvırıyoruz. Tığ battığımızı yapıyoruz. yirmi bir numara tığ kullanıyorum hanımlar ben. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın yirmi bir numara tığım gözüküyor mu? Evet. yirmi bir numara tığım var kızlar. Şimdi istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Modelimiz motifli olduğu için şu ara mesafesini, tığ battısını siz istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı hemen yanına bir tane daha devam edeceğim. Dediğim gibi model amaçlı çıkardığım için ben çok da saymıyorum. Hani dip dibe yan yana olduğu zaman biraz daha ekran resmi alabilmem daha kolay oluyor. Şimdi yazmamızın ilk tığ battısından girdik. İpimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yanındaki tığ battısına girdim, kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki tığ battığımdan girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim, kapattım. Bu da dört oldu. dört tane tığ battımın üzerine beşer zincir çekerek dört tane daha tığ battısı yaptım. Birazcık karanlık sanırım. Evet, böyle daha güzel durdu. bir, iki zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım, iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son yuvaya girdim, kapattım, üç oldu. dörtten üçe düşürdük kızlar. iki zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonrakine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonrakine girdim, kapattım. ikiye düşürdük. iki zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim. Tekrar sık iğne ile kapattım. bir, iki. Şimdi sonuncusuna geldik kızlar. Burayı altı zincirle kapatın. Biraz geniş olması gerekiyor. Şu e, yuva olarak kullanacağız modelimizi kurmak için. iki, üç, dört, beş, altı zincirle yandaki yuvama girdim, kapattım. Yazmamızın tersindeyiz hanımlar. bir, iki zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Tepeden girdim, kapattım. Şimdi burada artık önce yapraklarımızı yapacağız. Yeşil yapraklarımızı. bir, iki, üç zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. iki tane minik yuva yaptık. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı kızlar. Şimdi hemen ilk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki tane zincir çektim. Aynı yuvaya giriyorum, kapatıyorum. Burası biraz zorlar sizi çünkü çok minik yuvalar. bir, iki zincir çektim. Yanındaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım. Çoğaltma işlemi yaptık. üçe çıkardık. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Hemen dibindeki ilk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Yine aynı yuvaya girip kapatıyorum. bir oldu. bir, iki zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvaya tekrar bir daha giriyorum ve dörde çoğalttık. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Hemen dibindeki ilk yuvadan, minik yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim. Çoğaltma işlemine devam ediyoruz. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Son yuvaya tekrar girip kapatıyorum. beşe çıkardık. Bakın kızlar, iki, üç, dört, beş olarak çoğalttık. Şimdi azaltma işlemine geçiyoruz. Bir zincir çektim. Dibindeki ilk yuvaya girdim, kapattım. Şimdi çoğaltırken aynı yuvaya bir tane daha kapatıyorduk. Bunda tersini yapacağız. iki zincir çekip hemen sıradaki yuvaya geçiyorum. Bakın girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim, son yuvaya girdim, kapattım. dört oldu. dörde düşürdük tekrar. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. üçe düşürdük. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm. İlk yuvamdan girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım. ikiye düşürdük. Bir zincir çektim.
Aynı dibindeki ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, dibindeki yuvaya girdim, kapattım ve bire düşürdük. iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir olarak azalttık. Şimdi bir zincir çekip tekrar döndürelim oyamızı. Düzüne döndürüp tepeden tekrar giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çektim ki şöyle uzunlamasına dursun diye, yani baklava dilimi tarzında dursun diye hemen e, tepede kapattım. Burada ipimi kesiyorum ve uç kısmını hemen sökülmeden yakıyorum kızlar. Evet, yaprağımızın birincisini bu şekilde tamamladık. Evet kızlar, şimdi hemen, neden karanlık? Evet. Şimdi hemen ikinci yaprağımıza geçeceğiz. Ortayı en son e, üçüncü aşamamızda yapacağız. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Ve aynı yuvadan tekrar giriyorum. Yazmamızın düzündeyiz. Girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, iki oldu. iki tane yuvayla başlıyoruz. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvamdan girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım. Şimdi tekrarını yine aynı şekilde yapacağız kızlar. Ben e, ikinci kez aynı yaprağı göstermek istemiyorum. Sizlere de vakit kaybı olmasın. iki ile başladık. üç, dört, beş olarak çoğaltıp sonra tekrar dört, üç, iki, bir olarak azaltarak ikinci yaprağımızı da tamamlayacağız. Evet kızlar, ben ikinci yaprağımı da hemen tamamladım. Şimdi bakın, biri sağda, biri solda, ortada boşluğumuz var. Hemen oraya da yine modelimizi kuracağız. Güzel bir yeşilim var. Yazmamın içerisinde bulunan yeşillerimden. Açık renk yoktu bu sefer, pembe, kırmızı, yeşil vardı. Kırmızı da parlar diye en ideali yeşil diye düşündüm. İnşallah doğru bir seçim olur. Tığım ipimi sabitledim yine. Şimdi ortadan giriyoruz kızlar. Yazmamızın tersinden, orta kısmını tersinden başlayacağız. Ortadan şöyle ayıralım birazcık. Girdim. Sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar yine aynı yuvaya girdim, kapattım. İki tane yuvayla başladık. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. Yine dibindeki ilk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvama bir kez daha giriyorum. Kapattım. üç oldu. Ben şunları bir şöyle katlayacağım kızlar. Şu modelim daha ortaya çıksın diye. üç tane çıkardık. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim. Kapattım.
bir iki zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. bir iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvaya girip kapatıyorum. üç oldu. Tekrar iki zincir çektim. Son yuvama bir kez daha giriyorum. dörde çıkardık. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim. Kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. beş oldu. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Burada altı sıra yapacağız kızlar. Yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Yanındaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. beş oldu. iki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım. altı oldu. Şimdi şöyle bir yapraklarımızı düzeltelim. Bakın şu şekilde yazmamızın tersindeyiz şu an. altı tane bu şekilde yuvamızı yaptık hanımlar. Şimdi oyamızı döndürmeden, burada hiç zincir çekmeden şunun karşısında beş, dört diye çoğaltmıştık yaprağımızı, azaltmıştık, özür dilerim. iki, üç, dört, beş, sonra dörde düşürüp azaltmıştık. Dördüncü sıra tam karşısına denk geliyor. Bakın kızlar. Hemen yaprağımızın dörde düşürdüğümüz yerden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Aa, özür dilerim kızlar. Bir sıra daha gidecektik. Buraya altı değil yedi olacaktı toplam. Ay çok özür dilerim. Kusura bakmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Şimdi tekrar bir zincir çekip oyamızın düzünü döndüreceğiz. İlk yuvadan gidip bir sıra daha gideceğiz hanımlar. iki zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki zincir çektim. Girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradakine girip kapatıyorum. üç oldu. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. beş oldu. iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. altı ve iki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım. yedi oldu. Şimdi yazmamızın düzündeyiz kızlar. Modelimizin düz tarafındayız. Hiç boşluk bırakmadan karşıdan yaprağımızın tam denk gelecek şekilde, yani kasmasın. Tam yaprağımızın neresine denk geliyorsa Benim tam dördüncüye denk geliyor kızlar. Yani elimin ayarına göre dördüncüye denk geldi. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Hemen dibindeki ilk yuvadan giriyorum, kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. bir, iki tane burada bırakıyoruz. Üçüncüden giriyorum kızlar. Tam ortaya denk geliyor üçüncü. Girdim, kapattım. Bakın burada da bir, iki tane kalıyor. Üçüncüye tutturuyoruz. Böylelikle ikişer tane ortalarda yuva kalmış oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç zincir çektim. Bunun da son yuvaya girdim. Kapattım. Bakın ikisi de eşit oldu. Ortalarda ikişer tane yuva kalmış oldu. Hemen dönmeden bunu da bu taraftan tam karşısından hanımlar girdim. Sık iğne ile kapattım. Benimki biraz aşağıda kaldı. Yani tam karşısına gelecek şekilde tutturuyoruz yaprağımızı. Evet. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Şimdi burada farklı bir sık iğne tekniği kullanacağız. Ben bunu genelde iğne oyalarını tığ oyalarına çevirdiğimde çok sık kullandığım bir sık iğne modeli. Şimdi yuvama girdim. İlmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğimin içinden geçirdim. Kapattım. Bir oldu. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içinden geçirdim. üç üzerine zincir çektim, iki oldu. Bu şekilde yaparsanız daha ince duruyor kızlar. Tam bir iğne oyası sık iğne, sık iğnesi gibi duruyor. Daha zarif oluyor. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, tığımdan geçirdim, kapattım. dört oldu. Girdim yuvama, girdim, kapattım. Bakın çok kolay. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle şöyle itelim birazcık, ara ara dibine doğru itelim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bir tane daha alır burası. Tam kalıp gibi olsun. Ve on sekiz. on üç tane zincirle yapmış olduğum yuvama on sekiz tane, bakın on sekiz tane sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Gevşek oldu bunlar.
bir, iki, üç tane zincir çektim. Hiç boşluk bırakmadan sıradakine girdim. Bakın ilmeğimin içinden geçirip kapattım. Minik bir yuva yaptık kızlar buraya. Oraya küçük kiprik yapacağız. Tekrar on sekiz tane de bu tarafa yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on dokuzuncuyu yine alttaki yuvama girdim, başlangıç noktama kapattım. Hemen ipimi kesiyorum ve oyamızı tamamlamış oluyoruz. Evet. Oyamızın düzünden tamamladık kızlar. Bakın gerçekten güzel oldu. Yani karanlık mı bilmiyorum ama hani ben kamerada çok net görüyorum. İnşallah e, videoda da sizler de net görürsünüz. Şimdi hemen beyazımı aldım. Yazmamın zemini beyaz olduğu için tepesine de minik bir beyazla kiprik yapacağız. Tığıma ipimi sabitledim. Şuraya tepeye üç tane zincirle minik bir yuva yapmıştık kızlar. Girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı tane zincir çektim. Girdim, kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı minik yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım. üç oldu. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Hemen iplerimi temizleyeceğim. Evet kızlar, ben iplerimi temizledim. Gerçekten çok şahane oldu. Çok güzel durdu. Yazmamın üzerinde de şöyle bir göstermek istiyorum. Yani iğne oyasından hiçbir farkı yok diyebilirim. Çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle tutarsam daha net gözüküyor sanırım. Modelimiz bu şekilde kızlar. Elimden geldiği kadarıyla sizlere güzel bir anlatım sunmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir de videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız sizlerin sayesinde de birçok arkadaşımıza ulaşmış olur diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Şöyle bir ekran resmi bırakacağım ama aydınlık bir şekilde ayarlayamadım bir türlü. Yani e, aslında gündüz video çekmeyi ben pek onaylamıyorum. Çünkü gece daha net gözüküyor. Ama inşallah güzel bir video olmuştur diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.